Efendim, tarihi eser kaçakçıları farklı yöntemler kullansa da polisin takibinden kaçamıyor. Kaçakçılar bu kez İstanbul'da tarihi sikkeleri çanta tabanlarına ve kahve makinelerinin motor kısmına yerleştirerek yurt dışına kaçırmaya çalıştı. Ancak yakayı ele verdiler. Daha fazla detay var. Muhabir arkadaşım Büşra Çelik paylaşacak.
Fatih Çimen, tarihi eser kaçakçıları bu kez yöntem değiştirdi ve çanta tabanlarını ve bu kez de kahve makinelerinin motor kısmını kullandı. İstanbul Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele ekipleri iki aylık bir takibin ardından tarihi eser kaçakçılarına kargo deposunda operasyon gerçekleştirdi ve yurt dışına iki ayrı operasyon yapıldı bu arada aynı noktaya yurt dışına sevk edilmek üzere bin yedi yüzün üzerinde tarihi eser sikke ele geçirildi. Ekipler tarafından tabii ki o noktada dikkat çeken detaylar vardı. Çünkü şüpheliler o tarihi eserleri polis kontrolünden geçebilmek için kahve makinelerinin motor kısmına ve çantaların taban kısmına yerleştirmişlerdi ama yine de polisin, kaçakçılık şube polisinin dikkatinden, takibinden kaçamadılar ve operasyon yapıldı. yedi şüpheli de gözaltına alındı. Operasyonlar kapsamında tarihi eserler oldukça değerliydi. Müzelerde olması gereken o tarihi eserler yurt dışına sevk edilecekti ve haksız kazanç elde edilecekti. O tarihi eserler üzerinden kaçakçılar bu noktada İstanbul'da yakayı ele verdi ve bu operasyon geldi Fatih Çimen. Daha fazla detay var, o da gelecek olan haberimizde.
Tarihi eser niteliğindeki sikkeleri yurt dışına kaçırmak istediler. Onları kahve makinelerine gizlediler. Ancak suçüstü yakalandılar. İstanbul polisi tarihi eser kaçakçılığı yaptığı belirlenen bir şebekeye ilişkin çalışma başlattı. Teknik ve fiziki takip yapıldı. Kaçakçılık suçlarıyla mücadele ekipleri iki aylık takibin ardından bir kargo şirketine ait depolara iki ayrı operasyon gerçekleştirdi. Aramalarda çantaların tabanlarına yerleştirilmiş sikkeler bulundu.
Normalde görünürde bir çanta ama kaçakçılar polis takibine girmemek için, kontrollerden geçebilmek için bu kez yöntem değiştirdiler ve çantanın taban kısmına o tarihi eserleri yerleştirdiler.
Tarihi eser kaçakçılarının sikkeleri sadece çantaların içlerine değil, kahve makinelerinin motor kısımlarına da sakladığı tespit edildi.
Kaçakçılar kahve makineleri üzerinden de yurt dışına sikkeleri götürmek istediler. İşte elimde duran bu tarihi eserleri kahve makinesinin alt kısmındaki noktaya yerleştirdiler.
Aramalarda tarihi değeri bulunan bin yedi yüz yirmi altı sikke ele geçirildi. yedi şüpheli gözaltına alındı.